Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz, çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz? Kafede oturuyoruz.
Isparta çarşıdayız.
Evet. Sohbet muhabbet edeceğiz.
Ama bir konumuz var.
Evet. E, önceki tanışma videomuz nispeten diğer videolarımıza göre daha iyi izlendi.
<laughs> Evet.
O yüzden biz de böyle şey düşündük. Yani kendimizi tanıttığımız, daha çok tanıştığımız bir videomuz daha olsun. Bir nasıl tanıştık videosu çekelim dedik.
Aynen öyle.
Evet.
Evet. Nasıl tanıştığımızdan, nerelerde, neler yaparken karşılaştığımızdan bahsedeceğiz. Bizim için uzun soluklu bir serüven tabii ki. beş yıl oldu. beşinci yılın içindeyiz. Yani altıya doğru giderken bizim buna hakkımızın olduğunu düşündük artık.
Evet.
Böyle bir içerik yapıp paylaşmaya karar verdik.
Güzel de olur ya kanalımız için.
Evet, hem kendimize anı, ya zaten bu kanalı biz bir noktada başlangıçta kendimize bir arşiv, yaptığımız, ettiğimiz, gezdiğimiz yerleri paylaşma arşiv yeri olarak planlamıştık.
Aynen. Hı hı. Ya silmeyelim de buraya atalım, burada hatıra kalsın gibi düşünüyorduk.
Evet.
Çünkü ailemizle video çekmek, sevdiklerimize video çekmek, kendi kendimize video çekmek keyifli hissettiriyor ve Ata bunu çok seviyor.
Güzel.
Benden daha çok seviyor. Bu da arşivimizde güzel bir yer edinir diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle katılıyorum. O zaman sen, sen bana
O zaman nasıl başladık? Hani böyle bir kitap okursunuz ya, bir ondan dinlersiniz bir ondan, öyle olsun. Ben benim için nasıl başladığını anlatayım. Bir gün e, benim o zamanlar ev arkadaşım vardı. E, birlikte bulaşık yıkıyorduk. O da bana okulda katıldığı bir topluluktan bahsetti. İşte öğrenci toplulukları bildiğimiz. E, orada Atay'la ve Ata'nın ev arkadaşıyla tanışmış. Onları çok seviyordu zaten ve bana sürekli bahsediyordu. Ben Atalara gideceğim, çok iyi vakit geçiriyoruz falan diye anlatıyordu. Sonra <laughs> Ata ve Ata'nın ev arkadaşı birden durmuşlar. Sanki biz Amerika'da yaşıyoruz gibi. <laughs> Ev partisi düzenlemeye karar vermişler.
yıl iki bin yirmi bir Kasım.
Aynen, pandemiden çıktık.
Pandemiden çıktık, üniversitelere başladık.
Okullar açıldı. Aynen.
Yani ben Antalya'dan Isparta'ya ikametgahımı geçirdim ve Isparta'da yaşamaya başladık.
Ben de. Hayatında güzel yaşamaya başladı. <laughs> Direkt ev partisiyle.
Evet.
Çok güzel bu arada. Ben çok takdir ediyorum. Sonra arkadaşım bana dedi ki işte gidelim mi falan dedi. Ben gerçekten çok fazla hayır dediğimi çok net hatırlıyorum. Ee, çok itiraz etmiştim ama o da benim gelmemi istiyordu yani. Beraber bir şeyler yapmak istiyordu. Ve hani rahatsız olursan, ortamı sevmezsen kalkarız dedi. Bu da beni tavlayan bir yan olmuştu. Ben de tamam hadi bir uğrayalım edasıyla e, gitmeyi kabul etmiştim. Neyse gittik partiye.
Orayı ben bir anlatayım bir saniye.
Tamam.
Ufak bir araya giriyorum. Şimdi dediğim gibi iki bin yirmi bir Kasım. Pandemiden yeni çıkmışız ve her şey şu ankinden çok çok daha uygun. Şöyle söyleyeyim. Eve kasayla içecek alıyoruz. Anladınız siz hangi içecek olduğunu. Ve tanesi altı lira falan. Ama biz evden şey eve giriş yapanlardan on lira para alıyoruz. Neden? Eve işte tabii abur cubur, çerez, cips, bilmem ne.
Mangal.
Mangal yaptık, man-, yemek yiyeceklerden farklı para aldık falan filan.
<laughs> Barbekü.
Sağlam bir parti olmuştu. Ve o partiye yaklaşık otuz kişi falan geldi yani.
Aynen.
Hani e,
Herhalde öyleydi. Ve eve girdim.
Evleri o kadar güzeldi ki bak o evi hala çok güzel hatırlıyorum.
Çok büyük bir evdi.
Yani çok büyük bir öğrenci evi değildi zaten.
Ev çok güzel değildi kesinlikle ama çok büyüktü ve bir öğrencinin belki hayatında asla göremeyeceği bir büyüklükteydi yani.
Ama çok büyüktü. Bir evdi yani.
üç dört odası falan var. Girişte holü var.
Aynen.
Mutfağı çok büyük bir terası var arkadaşlar. Yani bir ev kadar.
Bizim şu an bence yaşadığımız evden daha büyük.
Büyük. Yani sence değil, büyük. Direkt yaşadığımız evden daha büyük.
Aynen.
Boylamasını koşarsınız.
Koşarsınız yani. Terasta oradan oraya koşabilirsiniz.
Aynen. Ve te- terasın gördüğü manzara muazzam bir manzara.
O kadar büyük.
Daha o zamanlarda da mekanlar çok yapılı değil, böyle çok fazla bina yok.
Hala boş orası.
Hala boş birazcık evet ama şey yani manzarası muazzam vesaire.
Aynen. Güzel yani.
Geldiler ev arkadaşı ve Ayşe.
Bize de kapıyı Ata açmıştı hatırlıyorum. Bizi karşıladı. Biz ilk kez o zaman tanıştık. Tabii o zaman herhangi bir şey olmadı. Partiyi anlatayım ben. Böyle evin her odasında insanlar var. İşte dışarıda terasta mangal yakan bir ekip var. İçeride müzik odaları vardı. <laughs> O çok güzel bir evdi ya. Orada gitar çalan, takılan müzisyenler var. Herkes kendi halinde. Ee, onun odasında bilgisayarda herkes başına oturuyor ve istediği şarkıyı açabiliyor.
Benim odamda oyun oynayanlar var. Aynen.
Orada da oturuyorlar, sohbet muhabbet ediyorlar işte.
Ev arkadaşımın odasında sohbet edenler vardı, oturanlar vardı.
Aynen. Çok güzeldi. Sonra bizim tanışmamız şöyle oldu. Ben orada oturmaya başladım. Atanın, ya bir odada, orası Atanın odasıymış ama orası da çok kalabalık. İşte insanlar yatakta yatıyor, sohbet ediyor, müzik dinleyenler falan var.
O da büyük olduğu için aynen herkes genel olarak benim odamda.
Ben de tek başıma oturuyordum yerde. Sonra bir ara belim ağrıdı. Ve dedim ki ortam çok chill zaten. Şuradan bir yastık alayım, yere uzanayım falan tribine girdim. Yere uzandım, ayaklarımı da böyle yatağa kaldırdım böyle. Attım yatağın üzerine. Sonra Ata geldi yanıma. Ya sen ne yapıyorsun burada falan filan der gibi. Tek mi kaldın falan diye. O da geldi yanıma oturdu. Biz sohbet etmeye başladık. O sohbet aktı gitti.
Bitmeyen bir sohbet.
Hani böyle sabaha kadar konuşulan sohbet vardır ya.
Evet.
Biz on iki gibi oturduk. Sabah tüm herkes böyle yanımızdan akan su gibi gelip geçiyorlar.
Gitti.
Biz orada oturmuş sohbet ediyoruz falan.
Aynen.
Ev tabii ki boşaldı. Herkes gitti. Sadece ben, arkadaşım falan kaldık.
üç beş kişi kaldı bir de.
Aynen. Sabah yedi gibi de insanlar artık çıkmaya başladı.
üçe dörde doğru üç beş yok ya. Aynen.
Uyuyup kalanlar falan da vardı.
Sabah yedi.
Onlar da çıktı. Benim de sabah İngilizce kursumun ilk günü.
Gitmesi lazım.
Aynen. Atay'la biz o gün biraz şey olduk gerçekten.
Gitmedi.
Neydi? Enerjimiz tuttu ve birbirimiz için farklı hissettik bence.
Evet.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ata hatta gitme falan filan tribine girdi. Ama ben İngilizce kursuma gittim.
Ben de şöyle bir his uyandı arkadaşlar. Gitseydi sanki bir daha göremeyecekmişim gibi bir his uyandı.
Bir şeylerden, bir şeyleri kaybetmekten fazla korku.
Ha, başlangıç. Aynen o oturduğumuzdan ayrıldığımız saat yaklaşık altı yedi saat ya. Ve o kesintisiz ya. Sanki o sohbet kesilirse iyi olmayacakmış, hoş gitmeyecekmiş gibi bir şeyler gibi hissetmeye başladım. Ve gerçekten de hayatımın o döneminde herhangi bir ilişki aramıyordum zaten. Ama sohbet edebilme duygusu çok önemli bir histi benim için. Çünkü hayatımın büyük bir döneminde bu hissi, bu duygu durumunu yaşamadım yani. İnsanlarla gerçekten tanışmadan sohbet etmek çok muazzam bir his yani. O enerjinin kesilmesini istememiştim. Gitme diye birazcık yalvarma durumu yaşandı yani. Yalan yok.
Ama benim de gidesim yoktu ha.
Yalan yok. Heh ya işte biz de biliyoruz yani.
Hani şey sadece Ata o şey yaptı, ben de istemem yani cebime koy değil yani. Benim de gidesim yoktu ama gittim tabii ki İngilizce kursuna. İngilizce kursuna rezaletti ya Allah'ım. Sadece iki kişiyiz. Yanımda otuz beş kırk yaşında bir abla çocuklarının sorduğu sorulara cevap verebilmek için İngilizce kursuna gelmiş.
Sen oranın büyük bir... Çok iyi lan.
Kadını çok takdir ediyorum yani. Çok iyi bir anneydi benim gözümde. Ama benim seviyem tabii ki normal olarak genç olduğum için ondan yüksekti. Ve ben de gidip en düşük kuru almışım. Neden bunu yaptım bilmiyorum. Her şeyi biliyorum zaten. Zaten belli bir zamandan sonra da gitmeyi bırakmış. Neyse ben de Atay'a şöyle bir kıyak geçtim o gün kendimce. Hem kendime hem Atay'a. E, dedim ki ben İngilizce kursuna gidip geleyim ama dönüşte kahvaltıya geleyim sana dedim.
Geldi, bir şeyler aldık, kahvaltı hazırladık.
Ben aynen İngilizce kursundan döndüm. Beraber e, menemenlik kahvaltı malzemeleri aldık. Eve çıkıp beraber menemen yaptık.
Menemen.
Hatta o gün yaptığım menemeni heyecandan pişiremedim.
Güzel bir menemen.
Yumurta çiğ kaldı ama bunu Ata buna rağmen yedi.
Ben bir şeyleri çiğ yiyebilirim tabii.
<laughs> Hayır yiyemez.
Sıkıntı yok benim için.
Benim için yedi.
Olabilir. Güzel bir kahvaltıydı.
Sohbet muhabbet.
Ee, ondan sonra çetrefilli bir dönem oldu. Onun dersleri falan vardı. Bir şeyleri vardı. Çok fazla ben ben de uzaktım açıkçası.
Ben uzaktım biraz ilişkiye.
Çok fazla aradığım bir dönemde de değildi zaten açıkçası.
Böyle bir
Ama bu enerjinin kaybolmasına göz yummak istememiştim. Çünkü bir önceki ilişkim yaklaşık dört yıl falan sürdü ama o tarihlerde de bitmesinden de dört yıl geçmişti. Öyle olduğu için ben bu enerjinin basit olmadığını hissettim, düşündüm ve aradığım şeyin bu olduğunu anladım yani. Sohbet edebilmek, muhabbet edebilmek, kendini filtresiz akıtabilmek birisine önemli bir şey bence. Ve bence şu an ilişkilerin en büyük sırrının tamamen açık iletişim olduğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden de o zamanlarda atabildiğimiz bu temel dolayısıyla çok kuvvetli bir ilişkimizin olduğunu düşünüyorum. Velhasıl kelam,
tanışıklığımızın dördüncü gününde Ata benden hoşlandığını söyledi.
ilan, ilanı, manifesto.
<laughs> Ama aynı şu anki ilişki dinamiklerimize benzer dinamiği o zaman yakaladık. Yani ilk dört günde ne bileyim ormana gidip yürüyüşler yapardık mesela. Değil mi? Çok garip okulda.
Orman dediğin okul ha.
Aynen. Yani giderdik yürüyüşe falan çıkardık. O zamanlar direkt hani böyle iki kişinin kimyası uydu ve hayata başladılar gibi oldu.
Sohbet olarak. Evet.
Ve zaten bir ay içinde de ilişkiye başladık.
Aynen.
Öyle. Beşinci sene.
Ben bir süre sonra, dur pardon lafını böldüm. Ben bir süre sonra vazgeçtim aslında. Kendimce sebeplerim vardı. Birazcık uzaklaşmaya çalıştım. Sonrasında bu uzaklaşmanın bir faydası olmayacağını fark ettim tabii ki. Birkaç gün geçmeden. Ayşe de o süreçte kendini dinlemiş. İşte ailesi falan gelmişti. Onunla Tatile falan gitmişti. Isparta'da Eğirdir'e falan gitmişlerdi. Biz de sürekli sohbet ediyoruz falan. Kendisini dinlemiş, arkadaşlarıyla konuşmuş vesaire derken yavaştan o da şey olmuştu. En son tekrardan o partiyi yaptığımız evde, benim odamda diğer arkadaşlarla otururken tamam dedik, biz olduk. Onaylandı, tescil basıldı.
İkimizin de o yüksek başlangıcı sindirmesi gerekti.
<laughs> Bir süre görüşmedik hatta yani.
Hani aynen görüşmeme kararı aldığımız dönemler oldu.
Görüşmeme kararı aldığımız dönemler oldu.
Çünkü böyle anlamlandıramadık onu. Belki korktuk, bilmiyorum.
Ben korkmadım aslında ama ben bu şey gibi gelebilir, şu an yanlış anlaşılabilir belki ama dört yıldır ilişki yaşamayan bir erkeğin bir anda bir kadına duygusal patlaması bence mümkün. Ve ben belki bunu yaşamış olduğumu düşünerekten bir kendimi tuttum, dur dedim ya.
Bir kendi tutun mu?
Tamam bak, güzel birisi, iyi bir insan. Sohbet edebildiğin, konuşabildiğin, kendini anlatabildiğin bir insan ama ya, ya o değilse, ya o değilse ya da sen şu an yanlış şey yapıyorsun. Bu duygu bir patlamanın şeyiyse, bu sürekli devam edemezse gibi hislere kapılıp biraz durdum.
Evet.
Kendimi geri çektim, anlamaya çalıştım. Düşüncelerimi yorumladım kendi içimde. Ama sonrasında içimde pozitif anlamda karşılık buldu.
Bir de o zamanlar ben daha zayıf bir insandım.
Ayşe bence, ben bunu hep diyorum <laughs> zaten. Ama Ayşe'yi, şu anki Ayşe'yi birazcık da o zamanki Ata oldu yani hayata hazırlayan kişi.
Hayatı hazırlayan.
O zaman ben inanılmaz başına buyruk, çok agresif.
Ata çok, yani bence aşırı bağımsız bir insandı.
Agresiften kastım çok, çok fazla.
Aşırı bağımsız.
Aynen. Şimdi, evet, hala dik kafalıyım aslında ama aa, çok da şey değil.
Aşırı dik kafalı bir insan. Kesinlikle şu an ama şu an e, çok mantıklı bir dik kafalılığın var.
Evet. Dik kafalılığım mantıklı.
Hani kimse seni e, ne bileyim prangalara vuramaz belki ama biri sana bir şey yapma diyorsa onu düşünebilirsin.
Evet.
Ama eski Ata asiydi.
Evet. Aynen. Kesinlikle.
Nerelerden gelmişiz çok hoşuma gidiyor buna bakmak.
Evet ya, kesinlikle. Ben
Bir de geçen gün telefonumu bulduk, eski telefonumu. O fotoğraflarımıza falan bakıyoruz var ya. O Ayşe ve o Ata çok başka geliyor.
başka insanlar ya. Başka insanlar gibi.
Evet.
Fotoğraf da koyarız bu arada. Şu an şu an fotoğrafını koydum buralara.
Evet. <gasps>
Ve şu an bize baktığınızda, biz de şu an oradan kendimize baktığımızda farklı insanlar olduğumuzu görmek güzel. Farklılaşmak güzel.
Oturmuş, daha sakin, daha emin. Ama istekleri de daha daha yerinde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bence.
İşin özü arkadaşlar. Bence tabii ki bu kimseye şu şöyledir bu böyledir diyebilecek bir noktadan konuşmuyorum. Sohbet edemediğiniz ilişkide gerçekten yıpranma payı çok fazla. Kendi içinize atarsınız, içinizdeki duyguları paylaşamazsınız. Her şeyin tek başına üstesinden gelmeye çalışırsınız. Bu ilişkide sizi yorar. Siz de yorulunca artık ilişkiye de tamah gösteremezsiniz. Yani ilişkiye o vermeniz, verebilmeniz gereken gücü, enerjiyi veremezsiniz gibi düşünüyorum. Biz bunu hiç yaşamadık. O yüzden de ilişki bence başladığı halinden çok daha enerjik. Hala. Bana öyle geliyor yani.
Bana da öyle geliyor. Hatta ben bazen kötü anlamda değil ama hani tabii etrafımızda da insanlar var. O insanlar da ilişkiler yaşıyorlar.
Onlarla bizim ne durumda olduğumuzu görebiliyorum. Mesela bizde hiç şey yok. Ben bir şey yapalım dediğin, dediğimde Ata asla ya yapmasak mı, üşendim demez. Ata benden önce hazır olur. Ya da Ata bir konuda kararsız kalsa bir şey mi yapmasak mı yapsak mı şuraya gitmesek mi dese ben hemen yolda olurum. Yani mesela konser olur bu. Ata arada kalır, gitsek mi gitmesek mi? Ben bir daha böyle bir fırsatımız olacak, ne zaman yakalayacağız onu? Hadi paramız yoksa otostopla gideriz <laughs> diye diye yolda oluruz yani.
Evet.
O yüzden bir de her anlamda birbirimizi böyle daha çok yükselttiğimiz bir ilişkimiz var.
Kesinlikle.
Ben bunu okudum, sen bunu oku, sen bunu izle, şunu yap.
Aynen.
Bir de bunu
Yani hobilerimiz farklı bir kere yani. İyi ilişkinin sırrı bence kendini kendi alanında yetiştirmekle alakalı bir şey. Ben müzisyenim, ben müzik yapıyorum. O ressam, resim çiziyor. O kendi doygunluğunu ne?
ressam değilim.
Ya ressam, benim gözümde ressam.
Resimle ilgilenebiliyorum.
Benim gözümde ressam. Ben de müzisyen değilim ona bakılırsa. Gitar çalıyorum.
Sen müzisyensin, sahne alıyorsun.
Ya o öyle bir şey değil. Bir şeyin mad- bir şeyin maddi karşılığını alabildiğimiz zaman bunun ressamlık, müzisyenlik olduğunu düşün.
Gitar dersi verebilecek potansiyelim var.
Van Gogh, Van Gogh olmadan önce o da bir şeyler karalayan bir insandı. Şimdi Van Gogh oldu. Bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Müzik yapan insan müzisyendir, resim çizen insan ressamdır. Bu kadar basit.
<laughs>
Bir şeyin maddi karşılığı bulunmak zorunda değil yani.
Hayır, maddi karşılıktan bahsetmiyorum. Sen sanatını icra edebiliyorsun. Mesela ben sergi açabile, açabilecek olsam ya da birine çıkarıp katalog gibi bak ben bunları yaptım, resimlerim bunlar diyemediğim için kendime o sıfatı vermiyorum.
Sen de icra edebilirsin. Ter... Yo, ben diyebilirim. Benim odamda üç tane yaptığı eser var. Kendi odasında beş tane yaptığı eser var. Bizim ev bir sergi olsa sekiz on tane, sekiz on tane çizimi var yani.
Gelin gezin.
Bitti, bu kadar basit.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Velhasıl kelam
Bakın o benim hep en büyük destekçim.
her zaman.
Hep böyle.
Her zaman.
<laughs>
Kendimizi kendi alanımızda yetiştirmek bu ilişkinin temellerini sağlamlaştıran en güzide şey oldu.
Bir de şöyle ortak noktalarımız çok ya. Ya mesela ikimiz de sadece gezmek istiyoruz.
Evet.
Karavanımız olsun.
Benim tek bir hayalim karavanım olsun.
Gezelim.
Uzaktan çalışabildiğim minimal ya da orta düzey bir işim olsun.
Aynen.
Kendimi geçindirebilecek, yemeğimi yiyebileceğim, istediğim kitabı alabileceğim, gitmek istediğim yere benzinimi atabileceğim bir kazancım olsun.
Hayatı olsun.
Benim için yeterli. Çok fazla büyük şey isteyen insanlardan olmadım.
Ya bizim hayallerimiz o yönde değil. Mesela ben de mühendislik okuyorum ama hayalim en iyi şirketlerde çalışan bir mühendis olmak değil.
Evet. Çok büyük
Ben daha sakin, normal tıkırında işleyen bir hayatım olsun. <laughs> İstediğim zaman istediğim yere gidebileyim gibi hayallerim var. Öyle bu konuda da isteklerimiz hayatta uyuşuyor. Hatta bu senede dedik ki iki bin yirmi altı hazır güzel başladı. Bizim en best senemiz bu arada iki bin yirmi beş. Oradan iyi çıktık. Dedik ki hemen hızlı başlayalım. Ne yapalım? Tak tak ikimiz de plan yaptık. Gelidonya Feneri'ne gittik. Yürüyüş yaptık. Oradan yeni koylara gittik. Yeni yerler gezdik. Yeni şeyler keşfettik. O havanın soğukluğunda bile.
maddi maddi hedefler koyduk kendimize.
Evet.
Bunları yaparken de bize bir arşiv, bize bir yol arkadaşı, sohbet arkadaşı olun diye sizi
Ata bana gezi defteri aldı. Ben uzun zamandır e, gittiğimiz yerleri böyle yazmak istiyordum. Mesela Gelidonya Feneri'ni, Likya yolunu, o tarafları, koyların tarihi önemleri olur, ne bileyim. Hepsinin fotoğraflarını çıkarıp yap- yazmak istiyordum. Bu hobimi destekleyecek bir hediye aldı bana. Ve girişine de güzel bir not yazdı. İnşallah bu defteri de gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri doldurarak geçireceğim.
Umarız canım.
Öyle.
Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Öyle.
Böyle tanıştık arkadaşlar.
Konu çok başka yerlere gitse de.
<laughs> Evet.
<laughs>
Biz biraz böyle bir insanlarız ya.
Aynen.
Gidiyor. Yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Ve sene sonunda ilk kez kabul bir ürünümüz oldu ya.
Kabul getir.
Bozma beni.
Nasıl tanıştık videosuna özel couple aksesuarımız. Ver.
Bu o kadar plansız ki bu bu arada. Öyle gezerken denk geldi baya. Aa bunlar çok güzelmiş ya falan deyip aldık.
Ben siyah her zamanki gibi. Sadece siyah giyebiliyorum.
Evet. Şapkalarımıza yorum yapalım. O zaman bir kapak verelim.
Evet, bir kapak verelim arkadaşlar size.
Hep bu kadar komikti. Komik erkek.
Ben yaşlanınca böyle kötü baba şakaları yapacağım. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Bu arada biz bunları sanki çalmışız gibi. Hala etiketiyle duruyor ya. Ben şapka insanı oldum birdenbire.
Çünkü benim sayemde arkadaşlar.
Evet, doğru bu arada. Ata senelerdir bulamadıklarını da bana şutluyor arada.
Benim on beş tane, on beş tane şapkam var. Aynen, kullanmadığımı çalıyor. Şutlamıyorum.
<laughs>
Neyse, konuyu daha fazla uzatmayalım, dallayıp budaklamayalım.
Nereden devam edelim?
Bitirelim o.
Şey mi?
Bitirelim.
Ben çok uzun saatler konuşmaya çok alışmışım ya. Ben.
Nasıl tanıştık diyoruz. Bu ilişkinin tüm yıllarının tüm ayrıntılarını vereceğiz demedik ya. Bunu sizinle paylaştık arkadaşlar.
Evet.
Umarım tanışma hikayemizi beğenmişsinizdir. Gerçekten ufak da olsa bir böyle Amerikalı çocukların partileme mevzusundan ortaya çıkan bir kıvılcım diyebiliriz.
Evet.
Onun haricinde çok da bir anlatacağımız bir şey yok gibi.
Evet.
Ama mevzu bazen de nasıl başladığı gerçekten.
Evet.
Nerede nasıl başladığı da çok önemli.
Biraz da şey.
Aynı şekilde başka bir yerde olsaydık belki böyle olmayabilirdi.
Mesela evet. O gün evet özel bir gündü.
O gün Ayşe gelmeseydi, ev arkadaşını, ev arkadaşını dinlemeseydi belki yine böyle olurdu ama o an tanıştığımız gibi olmazdı.
Ne olurdu acaba?
Çünkü ev arkadaşı bizim yine arkadaşımız olduğu için illaki bir yerde denk gelecektik.
Evet ama
Karşılaşacaktık ama o zaman belki hazır değildik de bu kadar enerjik olmayacaktık olabilir belki diye düşünüyorum, bilmiyorum.
bu kadar hazır olmayacaktık.
Tamamen kişisel bir yorum. Bir de zamanı kontrol edemeyiz. O bizimle gelir.
Zamanı kontrol edemeyiz ve benim söyleyeceğim şey de şuydu. Mesela o zamanları ben dönüp hatırlayınca en çok fark ettiğim his şu. Ata o an beni tutmuş. Karar vermiş buna. Ben orada, ben dedim hani giderdim anlamında değil, birbirimizi geride bırakabilirdik. Ama Ata çok emin bir şekilde, kendine emin, emin bir şekilde geldi bana. Ve bu onun böyle olmasını o an diretmesini çok hoş karşılıyorum. O kendinden eminliği bana güç veriyor. O an Ayşe de bundan etkilendi, hatırlıyorum.
Ben eminim arkadaşlar, ilişki gibi şeylerde böyle büyük insanların hayatını etkileyen konularda E, eminlik bence büyük bir etken. Emin değilseniz hem kendi hayatınızı hem de karşınızdaki kişinin hayatını pozitif veya negatif bir yönde etkileyebiliyorsunuz. Ve emin olmadığınız zaman bu sizin çetelerinize de yazılır. Yanlış bir şey yaptığınız zaman ben bu, bunları önemsiyorum. Bunları önemsemeyen insanlar var ama benim adıma yakışan şeyler yapma durumumu gözettiğim için kişisel olarak gidip ben senden hoşlanıyorum, ne yapalım, sevgili olalım, İki ay sonra hadi görüşürüz, ben başka birinden hoşlanıyorum gibi bir durum yaşamadım. Ha, şu ilişkimizin başlarında şunları konuştuk. Hayatımızda başka insanlar gele, girebilir. Yeniden bir insanla tanışabilirsiniz. Bir ilişkiye yelken açabilirsiniz. Başka şeyler olabilir diye konuştuk ama bu hiçbir zaman bir potansiyel üzerinde değil, kendimizi hazırlama aşaması gibiydi. Ben çok diyordum. Bak şöyle bir şeyler olabilir.
Ya iyi kötü her ihtimali konuşup bugünlere geldik aslında.
Konuşup evet. Evet.
Hayatta iyi yollar da var, kötü yollar da var.
Ben o zamanlar çok kötümserdim. Ayşe de çok iyimserdi. Ben onun iyimserliğini kendi kötümserliğimi ona aktararak biraz azalttım. Yani bir noktada şey oldu. Ben yin yang oldu diyebilirim yani.
Dengelendik.
Benim karanlığım ona geçerken benden azaldı. Onun iyimserliği ondan bana geçerken ondan da azaldı. Her şeyi daha doğru, daha mantıklı, dengeli şekilde kavramaya başladık.
Dengeli.
İlişkide bu baştaki agresif tarzımız bence ilişkinin temelini iyi atmamıza yardımcı oldu.
Evet.
İyi bir yorumdu diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz katkılarınız için. Beş senelik ömrümüzde.
Allah razı olsun. Her zaman. Daha dahası da gelecek.
<laughs>
Ölmezse alırsa. Öyle arkadaşlar. Biz bu şekilde tanıştık. Ufak da e, ilişki, ilişkimiz hakkında durumları durumları sizinle paylaştık, sohbet ettik.
Sohbet etmek istedik.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.